Frekansatörden merhaba. Musa, dünyevi. Kendi kendine yetebilir. Lakin yakınlarıyla bağı kuvvetlidir. Aslında iki yönlü bir hayat sürer. İlk olarak çevresinde kendisine ihtiyaç duyanlara bir siper, bir yol gösterici, bir baba rolünü üstlenir. Daha sonra ise kıvrak zekasıyla aynı anda birçok yerde olamayacağı için gerekli olan desteği verebilecek kişilerle birlikte yücelme güdüsüyle hareket eder. Bu ikinci yaklaşım biraz bencilce görünse de aslında birlikte yücelmek adına olmazsa olmazdır. Bu sebeple kendini kullandırdığı kadar çevresini de kullanacaktır. Eğer kritikleri dikkate alınır ve ahenk içerisinde bir hayat benimsenirse hem kendi hem de çevresi için sürekli bir yükselişin habercisidir. Kaliteli bir hayat yaşamak ve yaşatmak için dünyaya gelmiştir. Şimdilik Frekansatör'den bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.